Kuşi'ye, sevgiyle, Şiyam.
Kim bu adam? Yarı canavar, yarı prens gibi. Sanki iki ayrı yüzü var.
Arnov'un bütün parasını Angeli'ye bırakma kararı bana karşı bir hamle. Beni kimse bu şekilde küçük düşüremez.
Birlikte mutlu musunuz? Bana doğru söyle.
Ben mutlu değilim.
Demek insanları da öldürebilir.
O fare falan öldürmek istemiyor. Onun amacı beni öldürmek. Ne zamana kadar kaçabilirsin? Şu ana kadar 3 kez denemedi mi? Allah bilir şimdi ne yapacak.
Bir Garip Aşk, Pazartesi akşamı Kanal 7'de.